Başkanım, milletvekili arkadaşlarım, partimin her kademesindeki çok değerli yöneticileri, belediye başkanlarım, muhtarlarım, sivil toplum örgütlerinin çok değerli başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli basın mensupları. Allah'a şükür Ramazan'ın sonunda bayrama sağ salim ulaştık. Allah bizlere bu bayramı nasip etti. Ülkemiz nice bayramları hak ediyor. Fakat Türkiye'nin gündeminde maalesef Türkiye'nin karışıklığını karıştırmayı gayret eden insanlar daha bir sesleri e, yüksek çıkıyor. İnşallah onlara fırsat vermeyeceğiz. Allah bu ülkenin dirliğini, birliğini, bütünlüğünü bozmaya çalışanlara İnşallah fırsat vermeyecek. Ben tekrar sizlerin, ailelerinizin, ülkemizin ve bütün İslam dünyasının Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Hep birlikte nice bayramlara ulaşmayı diliyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Çok değerli milletvekillerim, Gençlik Kolları İl Başkanım, Kadın Kolları İl Başkanım, il yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız, yönetim kurulları, belde başkanlarımız, belde yöneticilerimiz, köy ve mahalle temsilcilerimiz, belediye başkanlarımız, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, ak kadronun ak neferleri, hepinizin bayramı kutlu olsun. Cenab-ı Hak hayırlara vesile kılsın. İnşallah her günümüz bayram tadında olsun diyerek sözlerime başlıyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşler, bu sıcakta nasıl başlarız, nasıl çalışmalarımızı yaparız derken otuz günün eksiksiz olarak otuz günü çalışan, tüm sahada varlığı gösteren ve inanın bir gün tatil yapmadan Ankara'dan geldikleri gün çalışmalara başlayan çok değerli milletvekillerime huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kendilerinden. Ve sayın milletvekillerimizin sahadaki bu çalışmalarında bir an yalnız bırakmayan teşkilatımıza il kademesinden tutun mahalle ve köy kademelerine kadar, üyelerimize kadar, sandık temsilcilerimize kadar, gençlerimize kadar, bayanlara kadar tüm teşkilatımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet, bu Ramazan bayramı teşkilatımızın tekrar, tekrar ve tekrar kapasitesini, gücünü, yapabileceği çalışmayı ortaya koyduğu bir gün oldu arkadaşlar. Bir ay oldu. Bunun için, bunun için Rabbime de hamd ediyorum. Böyle kuvvetli bir teşkilatın, böyle güçlü bir teşkilatın, böyle bir zinde teşkilatın il başkanlığı yapma fırsatına da bana nasip, nasip olduğu için Cenab-ı Hakk'a hamd ediyorum. Değerli kardeşlerim, biraz önce şarkılarımızdan birinin sözünde de geçiyor. Oraya ithafen bir şey söylemek istiyorum. Evet, her ne kadar bayram da olsa siyasi konuşma yapmama kararı almıştım ama yine de bir iki bir şey söylemeden elde edemeyeceğim, yani şey yapamayacağım. Bizim derdimiz Aydın. Bizim derdimiz Türkiye. Ve önümüzde bir yerel seçim var. Şarkımızda diyor ya, aydınlık bir Türkiye için, aydınlık bir Aydın için kimisi doğudan gelir, kimisi batıdan gelir. Ama illaki AK Parti diyoruz. İnşallah iki bin on dörtte de hep beraber illaki AK Parti diyeceğiz Aydın'da. Hep beraber, hep beraber kardeşlerim. Bu mücadele, bu mücadele bir tek Sayın Başbakanımızın mücadelesi olmamalı. Bu mücadele bir tek genel merkez yöneticilerimizin, bakanlarımızın mücadelesi olmamalı. Bu mücadele milletvekillerimizin salt mücadelesi olmamalı. Bu mücadele teşkilat kademelerine görev alan kardeşlerimizin sadece mücadelesi olmamalı. Bu mücadele Aydın'da da Türkiye'de de olduğu gibi tüm hemşerilerimizin, tüm ak gönüllülerin mücadelesi olması lazım. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Buraya teşrif eden tüm ak gönüllü kardeşlerime hepinize saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sağlıcakla kalın inşallah diyorum.
Çok değerli il başkanımız, değerli milletvekili arkadaşlarım, teşkilatımızın her kademesinde görev yapan kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, gençlerimiz, muhtarlarımız, hasılı vel kelam burada bulunan basın mensuplarımız, bu bayramlaşmada bizleri yalnız bırakmayan tüm hazıruna sevgiler, saygılar sunuyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bütün arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin bayramını kutluyorum. Ramazan-ı Şerif bereketiyle, huzuruyla, saadetiyle, güzellikleriyle geldi geçti. Ülkemizde Ramazan-ı Şerif'i oldukça huzurlu bir şekilde kutladık. İnşallah bundan sonraki günlerimiz de aynı huzur ve mutluluk içerisinde devam eder. Ülkemiz gerçekten Çok iyi noktalara doğru geldi. Ekonomik açıdan, her açıdan çok iyi noktalara geldi ama bunu tabii hazmedemeyenler var. Fakat değerli kardeşlerim, şunu da unutmamamız lazım. Ramazan ayı içerisinde İslam ülkeleri içerisinde, İslam ülkelerinde yaşanan olumsuzluklar sebebiyle üç bini aşkın insanı, insan şehit oldu, üç bini aşkın insan vefat etti, öldürüldü. Komşumuz Suriye'de zaten olayları görüyorsunuz. yüz bini aşkın insan ölmüş vaziyette. Mısır'da iki yüzü aşkın insan öldürüldü. Sudan'da Müslümanlar birbirlerine kırdırılıyor petrol yüzünden. Somali'de sıkıntılar var. Afganistan'da sıkıntılar var. Uygur Türklerine müthiş baskı ve zulüm var. Sadece İslam ülkeleri içerisinde bir ayda, Ramazan ayı içerisinde üç bini aşkın Müslüman hayatını kaybetti. Dünyanın dört bir yanında, sadece İslam aleminde değil, insanlık aleminde de insanlar öldürülüyor, kan akıyor, gözyaşı akıyor ve maalesef ki maalesef Birleşmiş Milletler ve dünyadaki uluslararası örgütler bakıyor, seyrediyor, seyrediyor. Çok acı bir tablo. Bırakın Müslümanlığı, bırakın devletleri, bırakın dış politikayı, bırakın her şey sizin olsun ama insanlığımızı unutmayalım. Her şeyden önce insanız ve insanlık, insanlık maalesef şu anda çok büyük bir imtihandan geçiyor. Alın uluslararası örgütlerinizi başınıza çalın. Batı'ya sesleniyorum, dünyaya sesleniyorum buradan. Mütevazi bir duruşla sesleniyorum. Diyorum ki siz ne zaman görev yapacaksınız? Suriye'de yüz bin insan ölmüş. Siz ne zaman görev yapacaksınız? Alın iki yüzlülüğünüzü, alın demokratik duruşunuzu, alın insan hakları ve özgürlükler beyannamenizi başınıza çalın. Bize demokrasi dersi veriyor bu beyefendiler. Bize insan hakları ve özgürlükler dersi veriyor bu beyefendiler. Bizlere siz önce bir insan olduğunuzu hatırlayın. İnsanlığınızı hatırlayın. Ve ondan sonra duruşunuzu bir kez daha gözden geçirin. Artık inanmıyoruz size.
Samimiyetinize inanmıyoruz. Avrupa Birliği'nin samimiyetine inanmıyoruz. Bu uluslararası örgütlerin samimiyetine inanmıyoruz. Mısır'da darbe oluyor. Beyefendiler darbeye darbe diyemiyor ve darbecilerin arkasında duruyor. Hani, hani Gezi Parkı olaylarında Türkiye'ye diktatörlükle suçlamıştınız? Ha? iki yüz tane insan öldü Mısır'da. Darbeciyi nasıl destekliyorsunuz? Darbecinin arkasında nasıl duruyorsunuz? Sizi iki yüzlüler sizi. Biz sizin iki yüzlülüğünüzü zaten biliyoruz da bir kez daha tescil oldu, bir kez daha tescil oldu. Değerli dostlar, doluyuz. İçimiz dolu. Gerçekten üzgünüz. Akan kandan üzgünüz. Akan gözyaşlarından üzgünüz. Bayramı kutluyoruz ama üzgünüz. Evet, değerli dostlarım. Türkiye olarak, millet olarak sorunlarımızı çözüyoruz. Çözeceğiz Allah'ın izniyle. İçeriden birileri istemese de, dışarıdan birileri istemese de sorunlarımızı çözeceğiz. Bizi birbirimize kırdırmak istiyorlar. Geçmişten beri aynı senaryoları defalarca defalarca oynamaya çalışıyorlar. Nerede hassas noktalarımız var, nerede çatışma ihtimali olan noktalarımız var, bunları devamlı kaşıyorlar. Dıştakiler, içtekiler, dışta ve içte birbiriyle bağlantı olan, bağlantılı olanlar. Ama çok şükür yetmiş altı milyon bu oyunları artık gördü. Artık tek taraflı bir basın yok. Tek sesli bir basın yok. Çok sesli, demokratik kültüre, alış, kültüre alışmış bir basın var. Herkes her şeyi her bakımdan görebiliyor. Artık kayıt dışı anlayışlar bertaraf ediliyor. Hem ticari hayatta, hem siyasi hayatta, hem de her türlü alanda kayıt dışı, gizli, kapaklı, su altından, saman altından su yürütme işleri tarihe karışmıştır. Yanlış yapan, bu memleketin üzerine hesap yapıp da milletin iradesini alaşağı etmek isteyen, milletin sandıkta verdiği karara saygı duymayıp hükümeti devirmek isteyen illegal yollarla, çok kirli tezgahlarla, çok kirli senaryolarla, oyunlarla, geçmişte yaptıkları gibi faili meçhul cinayetlerle, bir takım karışıklık çıkarmakla, sağ sol kavgalarıyla bu memlekette oyun oynayanların oyunları deşifre olmuştur ve hesaplarını da mahkemede veriyorlar. Ergenekon mahkemesinin zaten en, ön, en önemli yüzü de budur. Bu memlekette bin dokuz yüz altmış ihtilali olmadı mı? Bu memlekette yetmiş bir muhtırası verilmedi mi? Bu memlekette bin dokuz yüz seksen darbesi yapılmadı mı? Bu memlekette yirmi sekiz Şubat süreci yaşanmadı mı?
Biz yeni mi gördük bunları? İlk defa mı karşılaşıyoruz? Ergenekon'la ilgili şimdi bir sürü yorum yapıyorlar. Yanlış yapıldı. Bundan sonra da yanlış yapacaklar. Artık dikkat edecek. Yanlış yapamayacaklar. Herkes duruşunu bir kez daha gözden geçirecek. Herkes demokrasiye razı olacak. Sandıktan çıkan sonuca razı olacak. Milletin kararına razı olacak. Bizim de başka istediğimiz başka bir şey yok. Değerli kardeşlerim, lafı uzatmanın anlamı yok. Sıcak hava. Bakın, sosyal medyada takip ediyorum. Yerel basında takip ediyorum. Sanki efendim Aydın'da hiçbir yatırım yapılmamış. Aydın'da efendime söyleyeyim sadece şu sarı bina yapılmış, başka bir bina yapılmamış. Ve böyle medya, işte panolar, bilmem neler, böyle işte sosyal medyada da gençler falan olayı iyi mi takip etmiyorlar? Efendim a, ne yaptınız? AK Parti hiçbir şey yapmadı falan. Bakın, bizim yaptıklarımızın zekatı değildir bunların yaptıkları. Bizim yaptıklarımızın zekatı değildir. Bak ben size hemen bir iki tane örnek vereyim. Çevre, çevre yolu var ya, çevre otobanın devamı Serçeköy'den. Selahattin kaç para biliyor musun? Çevre yolu ihale edildi. yüz beş trilyon liraya ihale edildi o yol. yüz beş trilyon eski parayla yüz beş milyona ihale edildi. Tamam mı? Kardeşim bu memleket Aydın, Batı'nın en ileri, Türkiye'nin en ileri illerinden bir tanesi. Suyu nereden içiyordun biliyor musun suyu? Kuyudan içiyordun, kuyudan. Kuyu suyu ne demek? Kuyu suyu. Kuyu suyu her zaman için mikropların veya kirli suların karışma ihtimali olan su demektir. Pompajla çekiyordu Aydın Belediyesi suyu. Ondan sonra bize içiriyordu. Kullan, kullanmamıza veriyordu. Ne yaptık? İkizdere Barajı bitirilmesi için yıllar boyu masal okunan İkizdere Barajı'nı bitirdik mi? Bitirdik. İsale hatlarını, pompaj istasyonlarını, arıtma tesislerini yapıverdik mi bir sene içerisinde? Yaptık. Kaç para masraf gitti biliyor musun? iki yüz elli milyon lira masraf gitti. iki yüz elli. Bakın Aydınlılar kaynaktan gelen, efendime söyleyeyim, o e, İkizdere Barajı'ndan gelen kuyu suyuna mahkum olmasın. O suyu içsinler. Aydınlı'nın elli yıllık efendim su problemi ortadan kalksın diye devlet bu yatırımı yaptı. Allah razı olsun Veysel Eroğlu'ndan, Allah razı olsun Başbakanımdan. iki yüz elli, yüz beş daha üç yüz elli beş. Daha sayayım mı? He? Bak geçen gün Adnan Menderes Üniversitesi'ni ziyaret ettim. Rektör Bey siz de ziyaret edin. Re- rektörlüğün penceresinden şu, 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 şu bina dedi ve şu yatırımlar iki yıl içerisinde elli milyon lira geldi buraya dedi. elli trilyon lira. Evet. iki yıl içerisinde gelen para bu. Ne yaptı?
dört yüz. Daha sayayım mı? Bakın, AK Parti iktidarı döneminde Aydın'a yapılan yatırımların toplam miktarı ne kadar? altı buçuk milyar Türk lirası. Ne demek? altı buçuk katrilyon demektir. Bizim yaptıklarımızın zekatının zekatı olamaz ya siz. Gündeme getirilen konular. Şimdi bir Hacivat Karagöz oyunu oynatılıyor Aydın'da. Hacivat Karagöz. Gölge oyunu oynatılıyor Aydın'da. Böyle millet oyunu seyrediyor. Evet. Evet. Gölge oyunu. Arkadaşlar, gölge oyunuyla Aydın'ın beş yılını kaybettik. Bundan sonraki beş yılını kaybetmeyeceğiz. Söz veriyor musunuz? Hayırlı olsun bakalım. Buyurun Semiha Hanım.
Ülkemizde AK Parti ile beraber bir yükselme, ekonomide ve siyasette istikrarla birlikte bir gelişme, değişim ve dönüşüm sürecini yaşadığımızı biliyoruz. Ancak son zamanlarda yaşadığımız, Sayın Milletvekilimiz de ifade ettiği gibi, Türkiye'de bazı şeyleri yanlış göstermeye çalışma gayretlerinin de boşa çıkacağını, aklı selimin galip geleceğini ve ferasetle davranılacağına olan inancımı ifade etmek istiyorum. Evet, Türkiye Sayın Başbakanımla birlikte çok güzel bir trend yakaladı ve bunu sürdürmeye kararlı. Ramazan ayı boyunca bütün ilçelerimizde birer günde olsa ziyaretlerde bulunmaya gayret ettik ve karşılaştığımız, kucaklaştığımız dostlarımızla, kardeşlerimizle birlik ve beraberlik ruhunun devam ettiğini gördük. Bu ülkenin selametinin, geleceğinin AK Parti'ye bağlı olduğunun idrakinin yerleşmiş ve bu izanın yükselmiş olduğunu gördüm. Gelecekten bu bakımdan ümit varım. Ancak tabii ki su uyur, düşman uyumaz. Bizim davaya olan sahiplenmemiz, bizim davaya olan bağlılığımızın hiç eksilmeden devam etmesi şartı var. Ben sizlere inanıyor ve güveniyorum. Biz gecemizi gündüzümüze katarak önümüzdeki seçimlere çalışacağız ve inşallah o hayal ürünü reklamların boşa çıktığını Aydınlı hemşehrilerim de görecekler. Biliyorsunuz Başbakanımız genel seçimlerde Türkiye'de marka şehirler yaratacağını vaat etti. İşte seçimlerin arkasından otuz tane büyükşehir yasasını biz mecliste görüşürken muhalefetin tavrını hatırlarsınız.
Gereksizliğinden ve imkansızlığından bahsediliyordu. Hatta yasa geçince hep beraber el ele gidip Anayasa Mahkemesi'ne itiraz dilekçesi vermişlerdi. Fakat onlar değillermiş gibi şimdi sahiplenmeye gayret ediyorlar. Biz bu ülkenin geleceğini seçimlere kadar halkımızın gözünü boyamak adına ne yapabiliriz derdiyle çalışma sürdürmüyoruz. Biz sadece gelecek seçimleri değil, sonraki seçimleri ya da sadece bugün yaşayanları değil, gelecek nesillerimizi de düşünerek onların hayatını kolaylaştıracak, onların sağladığımız zeminde bu ülkeyi daha yükseklere götürecek hizmetleri gerçekleştirmeye gayret ediyoruz. Bunu da elbette halkımızın desteğiyle gerçekleştiriyoruz. Bunun bilincinde, halkın iktidarı olmanın bilinci içerisinde hareket ederek hizmetlerimizi üretmeye gayret ediyoruz. Ramazan ayı boyunca çok güzel bir iklim yaşadık. Ülkemizde bir huzur vardı. Bunun devamlılığını diliyorum Yüce Rabbimden. Tabii ki dünyaya baktığımız zaman İslam aleminde zulüm altında inleyen kardeşlerimizin durumu bizi üzüyor. Bütün Ramazan ayı boyunca onların selamete çıkmaları, üzerindeki belanın refi defe olması için Yüce Yaradan'a niyazda bulunduk. İnşallah Teala bu dualarımızın gerçekleştiğini göreceğiz ve Müslümanların örnek millet, Müslümanların örnek insanlar olarak yeryüzünde yaşamaları için biz elimizden ne geliyorsa bunu yapmak gayreti içerisinde olacağız. Yüce Rabbimden şöyle bir dua niyaz etmek istiyorum. Allah'ım bizi sevsin ve sevdirsin. Allah'ım bizi sevdiklerine sevdirsin ve sevindirsin inşallah. Her günümüzü bayram tadında geçmesini diliyor. Birlik ve beraberliğimizin bozulmaması dileklerimle tekrar bayramınızı kutluyor ve en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.